Ama bir genelkurmay başkanı görevi gelir gelmez bürodaki Atatürk resmini kaldırdı.
Çıkarıldı.
Bunu görün.
Dün Samanyolu Haber'de Bölücübaşı'yla can ciğer fotoğrafları yayınlanan Yalçın Küçük, bugünlerde Ergenekon soruşturmasını sulandırmaya çalışanların en favori isimlerinin başında geliyor.
Kemal Paşa Hazretleri nedense almadı. Alsaydın gerekçelerinden bir tanesi
Kanal kanal dolaşan bu tuhaf görünümlü kişi suç örgütünün soruşturulmasını isteyenlere kontrolsüz bir biçimde saldırıyor. Ve bunu yaparken de sözde Atatürkçülük maskesini kullanıyor.
bildirisi yapacağız.
Kendisini sözde en büyük Atatürkçü gibi lanse ediyor.
Kemal Paşa Hazretleri İsmet, İsmet ben ölüyorum, bu dünyadan gidiyorum, ben gusülü alamadım.
Peki Ergenekon'un avukatı sıfatını üstlenen Küçük, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Atatürk'ü gerçekten seven, ona saygı duyan bir kişi mi?
Yalçın Küçük gibi bir münafık var. E, bu
Kitaplarında teröristbaşından kardeşim, arkadaşım diye bahseden bu kişi, ekranlarda sık sık salladığı kitaplarından biri olan Emperyalist Türkiye adlı kitabında bakın Atatürk hakkında ne denli çirkin ifadeler kullanıyor.
yerini isteyerek ve istemeyerek Bülent Bey'e, Ecevit'e devrederken Bülent Paşa Hazretleri bana bunu söyledi, bunu söyledi, bunu söyledi. Biz alalım.
Kitapları, kanlı örgütü yücelten açıklamaları Samanyolu Ana Haber Bülteni'nde yayınlanmış ve büyük ilgi görmüştü. Fotoğraflarda Yalçın Küçük'ün terörist başının can ciğer arkadaşı olduğu, terör yuvasında teröristlere dersler verdiği açıkça görülüyordu.
Paşa Hazretleri dedi ki,
Samanyolu Haber, ulusalcı ve yasadışı Ergenekon örgütünün gönüllü savunucusu Yalçın Küçük'ün kitaplarında Atatürk'e ağır hakaretler ettiğini ortaya çıkardı.
Eğer bir kimse Mustafa Kemal'i sevecen gösterirse bir başkasının filmini yapmış olur. Mustafa Kemal çok vesveseli, hep kıstırılmış kompleksi içinde yaşayan sevgisiz bir insandır. Annesini sevmez. Annesinin cenazesine gitmiyor. Sevgisiz ve acımasızdır. Maliye Nazırı Mehmet Cavit'i astırdığı akşam bir balo düzenlemeye dikkat ediyor.
Bugün kendisini en değme Atatürkçü olarak lanse etmeye çalışan Yalçın Küçük, kitabında Atatürk'ü on beşinci asırda Rusya'da halkına yirmi yıl boyunca kan kusturan ve hatta oğlunu bile öldürtecek kadar cani olan Korkunç İvan lakaplı Rus çarına benzetme gafletinde bulunuyor.
Sevgiyi bilmeyen, acımayı bilmeyen, kimseye güvenmeyen, herkesi kendine karşı komplo hazırlayıcısı olarak gören bir aydınlanmamacı despot olan Mustafa Kemal'i hiçbir romancı ya da yönetmenin sevimli yapabileceğine ihtimal vermiyorum. En gerçekçi film Müthiş İvan'ın başarısız bir kopyası olabilir.
bugün daha iyi görüyor.
Şimdilerin ulusalcısı ve illegal Ergenekon yapılanmasının gönüllü avukatı Yalçın Küçük, Atatürk'e hakarette sınır tanımıyor.
Türkiye'de böyle insanlar Genelkurmay Başkanlığı yapmıştır. Kendimizi savunursak borsa düşer diye Hulusi Paşa'dır bu.
Küçük kitabında Atatürk'ün İngiliz yanlısı olduğunu iddia ediyor.
Borsanın düşmesi Amerika'da bir şey oluyor, borsa iniyor. Sen kendin.
Kemal çok küçük istisnadan birisidir ve ordu içinde İngiliz politikasını temsil ediyor. Londra bu dönemde bu bölgede en büyük tehlike olarak birbirleriyle iç içe saydığı Bolşeviklikte İttihatçılığı görüyor. Kemal Paşa bunlara karşı misyonla ve gayet açık olarak Büyük Britanya İşgal Kuvvetlerinden vize alarak gidiyor. Örnek olsun, İngilizlerin kendilerine karşı direnen altıncı Ordu Kumandanı Ali İhsan Sabis'i görevden alarak yerine Mustafa Kemal'i atamak istedikleri belgelerle kesindir. Pek çok seçkin insanın mandacı oldukları kesindir.
Cumhuriyetimizin kurucusuna önce İngiliz yanlısı diyen Yalçın Küçük, sonra da Amerikan mandasını istemekle suçluyor.
Resmi tarihin yazdıklarının aksine Sivas Kongresi'nin oy birliğiyle Mustafa Kemal'in de oyuyla Amerikan mandasını isteme kararı aldığı da kesindir. Demek oluyor ki bir başka ülkesinin politikasını kurtarıcı saymak o dönemde pek yaygın görünüyor. Sivas Kongresi oy birliğiyle Mustafa Kemal dahil İsmet İnönü hariç, çünkü İsmet Paşa işi sağlam görünceye kadar taraflara gelmedi. Amerikan mandasını talep etme kararı aldı. Sivas Kongresi mandacıdır. Peki mandacılık nedir? Fransızca vekalet demektir. Sivas'ta Mustafa Kemal dahil Kurtuluş'un vekaletini Amerika'ya verme kararı alıyorlar. Kutlu olsun.
Terörist başının can ciğer arkadaşı, sözde ulusalcı ve illegal Ergenekon örgütünün manevi avukatı Yalçın Küçük, kitleleri kandırmaya çalışa dursun, arşivler bütün gerçekleri en net bir biçimde ortaya koyuyor.
Bu Atatürk hatırası yasasına aykırıdır. Hilmi Paşa,
Mustafa Kemal Çankaya arşivlerini kapatmıştır. Çankaya arşivleri açıldığı zaman kişilik olarak bambaşka ve benim özellikle Türkiye üzerine tezler dizisinin beşinci kitabındakine benzer bir Mustafa Kemal'in ortaya çıkacağına inanıyorum.
Ecevit'i devirmek için komplo üstüne komplolar kuran siz değil misiniz? Türkiye'de bir insan, o insana Hilmi Paşa ve Genelkurmay Başkanı olduğu zaman herkes görsün.
Kendine güveni olmayan, kıstırılmış kompleksi içinde kuvvetlinin önünde başını eğen, hep bir koalisyondan diğerine kayan, gücünden emin olduğu zaman eski ortaklarına son derece acımasız bir Mustafa Kemal çıkacaktır.
Ne yaptı? Kara kuvvetlerinin görevlisini değiştirdi. Mahir dostum beni iyi dinle Kemalistlere.
Bundan kuşku duymuyorum.
Bak biz de Kemal değil mi?
Yalçın Küçük, iki kitabında da Atatürk'e ağız dolusu hakaretler ederken, terörist başı Abdullah Öcalan'ı yere göğe sığdıramıyor. Hatta Atatürk'e hakaret ederken terörist başını kendi görüşlerine referans gösteriyor.
Biz Kemalist Cumhuriyet bitmiştir diyoruz. Bu Bizans çocuklarına, bu düşünce dünyasının kabızlarına, bu fikir işportacılarına bir son hatırlatmam var. Apo kardeşimin Türkiye devrimi üzerine çalışmasının içinde yer alan bir bölüm Cumhuriyet'ten ikinci Cumhuriyet'e başlığını taşıyor. Mart bin dokuz yüz doksan iki tarihlidir ve yeter mi?
İşte belgeler, işte fotoğraflar, işte arşivler ve işte Apo yandaşı, Atatürk düşmanı, maskeli bir yüzün maskesini düşüren gerçekler.
Uyuşturucu tacirleri Kocaeli'nde polise takıldı. Zehir tacirlerini uzun süre takibe alan